Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen eğleniyor musun çocuğum benimle? Ay, cevap da vermiyor. Evet anneciğim şaka yapıyorum desene. Demiyor da. Ay sen beni öldüreceksin. Yemin ediyorum Betül sen benim sebebim olacaksın. Bir gün hık diye gideceğim sayende.
Hık diye gidecek olan sen değilsin anneciğim. Merak etme.
Sen ciddisin yani. Gerdek gecesi adamı zehirleyip öldüreceksin sen.
Çok kolay olacak. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim.
Hala çok kolay olacak diyor. Betül'cüm, kızım sen delirdin mi? Ha? Aklını peynir ekmekle mi yedin sen? Cinayet bu cinayet. Bizim yaptığımız anlaşılırsa ne olur biliyor musun? Hapislerde çürürüz. İdam edilmezsek tabii.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Çolak'ı benim öldürdüğümden şüphelenmeyecekler bile.
Çocuğum, bu adam Çukurova'nın en zengin 3 adamından biri. Evlendiği gece Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Mirasçısı da yeni evlendiği karısı. Anlarlar kızım, anlarlar. Çukurova çalkalanır.
Anneciğim tam da bu yüzden anlamayacaklar diyorum sana. Ya bir düşün. Yaşlı damat genç gelinle evlendiği gece ölüyor. Millet ne diyecek? Zavallının kalbi dayanamadı öldü diyecekler, öyle değil mi?
Betül'cüğüm sen beni dinle çocuğum.
Anneciğim ben her şeyi enine boyuna düşündüm. Hiçbir problem çıkmayacak. Çolak gerdek gecesi kalpten ölecek. Bütün Çukurova'da arkasından layığını buldu kaçsan para diyecek. Bu kadar basit.
Kim bu şimdi? Sen bekliyor muydun birini?
Yo. Aa, Vedat niye geldin sen?
Ne demek niye geldin? Çolak Ağa'yla evlenirsen gazete için bir röportaj yaparız demedin mi?
Evet dedim, doğru.
Hadi yapalım o zaman röportajı gelin hanım.
İyi buyur o zaman.
Dışarıda ne oluyor? O telaş ne?
Yaş günü kutluyorlar. <laughs> Alt tarafı bir yaş günü yani. Ortalığı ayağa kaldırdılar. Görgüsüzler.
Züleyha Hanım mı kutluyor yaş gününü?
Fikret Bey'le beraber kutluyorlar Vedat'cığım. Kerem Ali ile Leyla'nın doğum günü aynı günmüş de ortak yaş günü yapacaklarmış.
Bir dakika, bir dakika. Yamanlarla Fekeliler ortak yaş günü kutlaması mı yapıyor?
Dedik ya işte şimdi çocuklar aynı günde doğdu diye.
Bu çok büyük bir haber. Neyse Betül, sonra yaparız röportajı.
Aa. Nereye gidiyor şimdi bu? Ay neresi büyük bir haber acaba?